Merhaba. Evet, bugün de sorun söyleyelim sayfamıza yeni sorularla başlayalım. Bugün günlerden cuma. Herkese hayırlı cumalar. Kıbrıs'tan Jülide Hanım 18 yaşında yazmış. Rüyada kabus görmek, sarayın banyosunda gayet güzel bir anda kan gölü oldu anlamı veya yorumu. Şimdi rüya neden görülür ve en uzun rüya zaten 1,5 saniyedir. Rüya biz uyurken bedenimiz ölür. Nasıl ölür? Yarım ölür. Yani Bluetooth'unuz var mı sizin? Bluetooth kulaklık kullanıyorsunuz. Onun bir mesafesi vardır. Telefonla diyelim 10 metre uzaklaşana kadar net çeker. 10 metre sonra cızırtı başlar. Belli bir miktar sonra da kesilir. Şimdi vücudumuz uyurken de ruhumuz Bluetooth'la konuşur gibi telefon düşün. Vücudunuz telefon, Bluetooth kulaklık ruh o kopma noktasını aşmayacak derecede uzaklaşır. Bu uzaklaşma esnasında diğer ruhlarla da belli bir görüşmeler, belli bir şekilde konuşmalar olur. Bunlar hep bir sırdır. Bu esnada yaşananlar da rüya olarak belli bir şekilde meydana gelir. Rüyanın hepsi bu değildir ama bunlar da vardır. Dolayısıyla sarayın banyosunda 18 yaşında maşallah gayet güzel bir anda kan gölü oldu. Her şeyden önce kan olduğu için rüya zaten bozulmuştur. Onun için bir sıkıntı Jülide Hanım sizin için yok. Fazla da her şeyi kafaya takmamak lazım. İman yönünü biraz kuvvetlendirmek lazım. Uyumakta zorluk çekenler tesbih çekebilir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yani diyerek tekrarlayan 20-25'te zaten uyursunuz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Uyumak için illa kafa çekmeye gerek yok. Kafa çekti mi uykunuz gelmez. Vücut artık iyice yorulur, yığılır. O uyku değildir. Vücudun iflasıdır. Onun için dinç durmak, tesbih çekmek her zaman daha faydalıdır.
Diyelim. Bursa'dan Timuçin, yaş 28. Annem babam ayrı, ikisiyle de anlaşamıyorum. Kendi hayatımı yaşamak için ne yapmalıyız? Ne yapmalıyım? Şimdi Timuçinciğim, anne babanın ayrı olması ki yaşın 28. Zaten şu anda kendi hayatını mutlak ve mutlak kurman gerekirdi de zannedersen biraz tembellik yapmışsın. Annenin babanın ayrı olması senin için bir bahane değil. Annesiz babasız binlerce insan var. Bunların hepsi dimdik ayakta. Anne baba sadece manevi olarak destek alabileceğin figürler olarak düşünmen lazım. Yani annem baban yaşıyor. En azından bunu biliyorsun. Değil mi? Heh. Onlara sığınmaya da gerek yok. Ben ilkokul 3'ten beri kartpostal olsun, çıkartma olsun, kalem olsun. Yahya Kemal Beyatlı İlköğretim Okulu'nda okuyordum. İçerenköy'de, İstanbul'da. Arkadaşlarım top oynarken ben onları satardım kapının önünde. Yani hiçbir zaman hayata bir bahanemiz olmadı ki benim babam dışarıda melek, içeride şeytandı. Yine Allah eksikliğini göstermesin ama bizim neler yaşadığımızı da, herkesin neler yaşadığını herkesin kendi bilir. Derler ya, açma yaramı, döver yaranı. Onun için bunlar bir sebep bahane değil. <clears throat> Yani ben anlatsam şimdi kendi babam o diyeceksin sen neler çekmişsin. Yok, Allah'ıma şükürler olsun dimdik ayaktayız. Hepsi bir tecrübe olarak bize faydası oldu, zararı olmadı. Ha, gönül farklı şeyler ister. Ya herkesin ister canım. Şimdi yani kimse böyle hani ben ızdırap acı çekeyim, çile çekeyim derdine moduna girmez. Kimsenin ruhunda da bir sadistlik yoktur. Hayat belli bir şekilde onu zorlar. Zorlaması da belki onun kendisini yetiştirmesi anlamında faydası vardır. Bunu düşündüğün zaman da annenin ayrı babanın ayrı olması senin hayatta dimdik durmana engel teşkil etmez. Ha, o zaman ne yapmak lazım? Erkeksen veya bayansan hiç fark etmez. Mesleğin elinde olacak, zanaatın olacak. Bu çok önemli. Yani kimseye muhtaç olmadan tek başına ayakta durup bir evi geçindirebilecek şekilde yaşamını tasavvur etmen, kurman lazım. Bu bayan erkek fark etmez. Yani evi geçindirmek erkeğin görevi. Amenna. Bayan da evi geçindirebilecek konumda olacak ki kimseye gebeliği kalmasın, faydası olsun.
Ya ben bir koca buldum hadi yatayım aşağı. Yok öyle bir dünya. Yarın o koca sapıttı ne yapacaksın? Çekecek misin? Yardım edeceksin, sıkıştı diyelim. Değil mi? Yani bu konular çok hassas konular. Onun için Timuçin'ciğim dimdik ayakta duracaksın, mesleğini edineceksin ki yaşın gelmiş 28'e. Çok yani 14-15 yaşında belli bir şekilde iskelet oluşması lazımdı bunun ama oluşmamış. Ya bunu da diyebilirsin, annemin babamın fonksiyonu var. Ya bir yere kadar tamam derim de bir yerden sonra da sende de biraz problem var derim. Anne de baba da çok önemli. Annenin babanın çocuğu yetiştirmesi bakımından çok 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 önemli. Onda ben katılıyorum size. Onda bir sıkıntı yok. Ama bizler birey olarak aile reisi olacağız. Kuracağız aileyi, değil mi yani? O zaman demek ki biraz ayakta durmamız gerekiyor. Bunlar çok önemli. Tamam Timuçin'cim, yine takıldığın nokta olduğu zaman ara veya mesleğini falan şey yapmamışsın. Belirtmemişsin de. Herhangi bir meslek fark etmez. Evi geçindirebilecek, nafakasını sağlayabilecek, helalinden para kazanabileceğin herhangi bir mesleği yapman yeterli. Bu dünyada biz zaten geçeceğiz. Hani kazık çakmayacağız. Herkesin milletvekili, başbakan, cumhurbaşkanı olmasına gerek yok. Fabrikatör olmasına gerek yok. İnanın ki fabrikatörler akşam yatamıyorlar rahat rahat. Siz onları yani çok rahat bir yaşantı içinde zannetmeyin. Adam kafayı yastığa koyduğu zaman 10 tane fabrikası var. 10 tane fabrikada bekçiler ne yapıyor, işçiler ne yapıyor? Bunların hepsini belli bir şekilde düşünüyor. Onun için ne yapmak lazım? Fazla kafaya takmamak lazım. Yani zenginlerin işi zor, kolay değil. Anladın mı Timuçin'ciğim? Heh. Şimdi İzmir'den Alev Hanım 25. Göğüslerimin sarkmasını nasıl önleyebilirim? Gece yatarken sütyen giymeyeceksin canım ciğerim. Duşunu aldıktan sonra 5 dakikada göğüslerine soğuk duş vereceksin. Yukarı doğru masaj yapacaksın. Fazla sıkı sütyen de giymeyeceksin. Ne rahat ne sıkı. Onun dışında yüze göre maske ne yapılır? Yüzünüze Hacı Şakir sabun veya normal banyo sabunundan başka bir şey sürmeyeceksiniz. Onunla güzel yıkayacaksınız. Havluyla kurulayacaksınız. Fondötendir, şudur budur bunları sürmeyeceksiniz. Öyle maske, salata, hıyar mıyar onları sürmeyeceksiniz. Doğal olarak yüzümüzün hava almasını sağlayacağız. Bu çok önemli. Bunları yaptığımız zaman Allah'ın verdiği mucizelerle yüz zaten kendine gelir. Sivilce olduğu zaman sıkmayın.
Çünkü dağlı diğer yerlerden daha çok artmasına sağlar. Özel mailime de mail atın. Orada yüz maskesinin de nasıl doğal yapıldığını veya masajla nasıl yapıldığını da size ayrıntılı bir şekilde anlatırım. Tamam. İzmir'den herkese selam, hayırlı cumalar.